Bu bilinen bir gerçek, bazıları inanmasa da bilinen bir gerçek. Fakat bu problem şunu varsayıyor. Bu eliptik yörüngeleri bulurken birkaç varsayım var. Bunlardan bir tanesi Güneş ve Dünyayı sadece tek göz önünde bulundurarak diğer hiçbir gök cismini hesaba katmayarak yapılan bir yaklaşım. Üç cisim problemi dediğimiz şey de aslında acaba bu üçüncü başka bir gök cismini de hesaba katarsak bu gök cisimlerin yörüngeleri nasıl değişir, nasıl olur? Problem bu. Peki bu niye bir problem? Bu konuşmanın biraz da amacı o. Neden çözülebilir ya da neden çözülemez olduğunu, bazı durumlarda çözülebilir olduğunu göreceğiz. Bazı durumlarda çözülemez olduğunu göreceğiz. Yani temelde şu soruyu soruyoruz. Üç cisim problemi derken üç tane cisim var ama bunlar gök cismi, kütlesi olan ve sadece kendi aralarında gravitasyonel olarak etkileşen üç tane cisim. Problem, bunlar belirli koşullar altında belirli hızlar verilirse yörüngeleri ne olur? Problem bu. Peki bu problem neden bilim kurguya konu olmuş? Ona tekrar geri dönersek, eğer bu üçüncü cismin de varlığını hesaba katarsak yörüngeler oldukça karmaşık, hesaplanması oldukça zor. Bir başka deyişle daha sonra da göreceğiz, kaotik bir yapıya evriliyor. Bu durumda herhangi bir gezegende bir insanlığın, bir canlının var olma ihtimali giderek düşüyor. Çünkü iklim çok elverişli olmuyor. Sıcaklık çok fazla olabilir ya da çok düşük olabilir. Bunu işleyen birkaç film daha var benim bulduğum. Bir tanesi de Yıldız Savaşları filminden. Burada gördüğünüz gibi Luke Skywalker bir çöl gibi bir vadide.